Herkese yeniden merhabalar. Bugün en hakiki, en orijinal şam börek tarifi veriyorum. Böyle hamuru çıtır çıtır, içi de yumuşacık ve çok lezzetli bir şam böreği. En orijinal ve en eskiye dayanan bir tarif. Ve videonun tarifin ayrıntılarını kaçırmamak için lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki tarifin ayrıntılarını kaçırmayın. Ve çok uzatmadan hemen yapımına geçelim. 6 su bardağı unum var. Unumu koydum kabıma, mutfak şefiyle bugün yoğuracağım arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı tuzu ekledim. Hamur yoğurma aparatımı taktım ve üzerine 1,5 su bardağı suyu ekliyorum. Önce bir bardak ekledim, kıvamına bakıyorum. Sonra yarım su bardağı daha ekliyorum. Sizin una göre, yani bardağın büyüklüğü küçüklüğüne göre veya un kalitesine göre bazen suyu fazla veya az alabilir. Onu kendiniz ayarlarsınız. Gözleme hamuru gibi bir hamur yapacağız. Ben klasik su bardağıyla unumu ölçtüm arkadaşlar. Ve üzerine 1,5 su bardağı suyu da ekledim. Şu anda koyduğum su da klasik su bardağıyla aynı ölçüde su alıyor. Ve hamurumu yoğurmaya başladım. Elle de yoğurursanız aynı kıvamı elde edin. Normal gözleme hamuru kıvamında olacak. Tam kıvamında bir hamur oldu. Güzel yoğruldu. Böyle ele yapışmayan cıvık bir hamur da olmayacak. Çok fazla sert de olmayacak. Çok sert olursa hamurun açılması zor olur. Ve üzerine 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve tekrar bir iki defa yoğuruyoruz ve yoğurma işlemini bitiriyoruz. Neden yağ koyduk? Yağ hem elimize yapışmaması için hem de açarken rahatlıkla açılıyor. Sıvı yağla beraber çok güzel açılıyor. O yüzden sıvı yağ ekledik. Ve hamurum bu şekilde yoğruldu. Kıvamında gördüğünüz gibi ele yapışmayan ve cıvık olmayan bir hamur olacak. Çok sert olmayan bir hamur olacak. Ve hamurumun üzerini kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada iç harcını hazırlıyoruz. Küçük bir tencere aldım. Bu şam börekte olmazsa olmazı pirinçtir. En hakiki orijinal tarifte pirinç vardır arkadaşlar. Bir çay bardağı pirincimizi yıkadık. Üzerine 1,5 su bardağı veya 2 su bardağına kadar su ekleyebilirsiniz. Üzerine tuzunu da ekledim ve ocağa koyuyorum. Pişmeye bırakıyorum. Yağ koymuyoruz. Başka kavurma işlemi yapmıyoruz. Akşamdan kalan pirinciniz varsa da onu da kullanabilirsiniz. Ekstradan haşlamanıza gerek kalmaz. Ve bu arada pirincimiz pişerken soğan doğruyorum.
4 adet orta boy soğanımı doğradım. Çok minik minik, yani dolmaya koyduğumuz gibi doğramayacağız. Et yemeklerinde kullandığımız gibi bir soğanı doğruyoruz. Çok minik değil, çok büyük de değil. Soğanımızı doğradıktan sonra tavamıza kıymamızı aldık. Yarım kilo kıyma kullanıyorum. Orta yağlı kıyma kullandım. Tavama kıymamı aldım ve üzerine soğanları ekledim. İkisini beraber kavuracağım. Soğan az olunca çok fazla suyunu salmıyor. O yüzden kıymayla beraber kavurabilirsiniz arkadaşlar. Soğan ve kıymamı iyice karıştırıyorum. Ezmeden kaşın ucu vura vura kıymamı dağıttım. Ve soğan ve kıymamı bu aşamada kavurmaya bırakıyorum. Ara ara karıştırıyoruz dibini tutmaması için. Ve biraz kavrulduktan sonra üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Tekrar karıştırıyorum ve kavuruyorum. Yakmamaya dikkat ediyoruz. Ve bu aşamada baharatlarını ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Biraz bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum ve pul biber ekliyorum. Ben biraz acılı sevdiğim için bol pul biber koyuyorum. Siz kendi damak tadınıza göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Ve tuzunu da ekledikten sonra tekrar bir karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattım. Üzerine bir demet doğradım maydanozu ekliyorum. Maydanoz zaten sıcağa değdiği gibi hemen kendiliğinden pişiyor, yumuşak olduğu için. Çok fazla kavurmamıza gerek yok. Ve pişen pirincimizi de üzerine ekliyoruz. Dediğim gibi akşamdan kalan pirinç pilavınız varsa bir gün önceden onu ekleyebilirsiniz. Onun için pişirmeye tekrar gerek kalmayacaktır evde varsa. Ve pişen pirincimi de üzerine döküyorum. Bu tam orijinal, bu çok eskiliğe dayanan bir tariftir arkadaşlar. Sonradan insanlar değiştirdiler. Artık içine pirinç koymuyorlar. Gerçek şam böreğin içinde pirinç pilavı vardır. Hem daha bereketli, daha çoğalsın diye koyardı. Hem de yaşlıların hoşuna giderdi. Daha da içini yumuşatıyor pirinç. Çok farklı bir lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
İç harcımızı hazırladık. Kenara koyduk. Soğumaya bıraktık. Bu arada hamurumuz da dinlenmiş oldu. Hamuru iki bezeye ayırdım arkadaşlar ve bir bezeyi böyle açmaya başladım. Hamur üzerine ilk başta bol un döküyorum. Aynı mantıda yaptığım gibi mantı videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Hamuru önceden bol un döküyorum. Sonradan hiç dökmüyorum veya çok az sonra döküyorum. Oklavaya yapışmayacak kadar. O zaman hem hamurumuz güzel olur hem de tavada yağımız yanmamış olur. Bu püf noktaları da kaçırmayın arkadaşlar. Yağ çok pahalı olduğu için yağ yakmamaya dikkat ediyoruz. İsterseniz küçük küçük bezelere ayırıp tek parça, yani küçük küçük teker teker açabilirsiniz. Ama ben bu şekilde iki yumağa ayırdım. İki bezeye ayırdım ve ikisini bu şekilde açtım. Böyle daha pratik oluyor benim için. Böyle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir tencere veya çaydanlık kapağıyla veya bir bardakla keserseniz çok rahat olur. Yufkamı büyük bir şekilde açtım ve böyle minik tenceremin kapağıyla kesmek çok kolay oluyor. Ucu sivri olduğu için, ağız kısmı sivri olduğu için bu şekilde hem kesmek kolay oluyor hem de düzgün çıkıyor. Hepsini bu şekilde tencere kapağıyla kestikten sonra kenarda artan hamurları toparlıyorum. O hamurları tekrar tekrar açacağım. Tek tek açmaktansa böyle daha pratik, daha güzel oluyor. Ve açtığım bezelerin içine bu şekilde bir kaşık dolusu dolu dolu iç harç koyuyorum. Hafif kenar kısımlarını boşluk bırakıyoruz ki oralarını yapıştırmak için, birbirine yapıştırmak için. Hamurumuz çok sert olmadığı için güzel yapışıyor birbirine. Ekstradan su veya yumurta akı sürmeye gerek yok. Pişirince kesinlikle açılmaz. Korkmayın arkadaşlar. Hamurunuz güzel yapışırsa açılmaz hamurlar kızartınca.
Görüntüde gördüğünüz gibi ağızlarını bu şekilde kapatıyorum. Boş olan tarafı dolu olan tarafın üzerine kapatıyorum ve parmaklarımla basıyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açarsanız, videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Ve tarifimi beğendiyseniz veya fikirleriniz varsa, siz daha farklı yapıyorsanız yorumlara yazarsanız fikir edinmiş oluruz. Fikir alışverişi yapmış oluruz. Tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim bildiğim en eski çocukluğumda beri büyüklerimiz, ninelerimizin yaptığı en orijinal tarif budur. Mutlaka sizin de tavsiye ediyorum. Pirinç pilavı koyun içine, çok şahane oluyor. Aslında eskiden parça etle yapılırdı. Şimdi artık etler pahalı olduğu için herkes kıymaya döndü. Ve daha pratik olduğu için, kıyma daha pratik olduğu için, daha çabuk piştiği için insanlar ne kadar pratik olursa o kadar iyi diye kıymaya yoğunlaştı. Ve böreklerimi hepsini bu şekilde hazırladım. Tepsilere koydum. Yağımı ocağa aldım. Her zaman anlatıyorum, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yağımızı mutlaka kısık ateşte, çok kısık ateşte kızdırıyoruz. Ve sonra mesela hamurumuzu içine attığımız zaman altını açıyoruz. Orta veya yüksek ateşte kızartıyoruz. O zaman yağımız kesinlikle yanmaz. O yağı 3 defa kullanabilirsiniz. Yani dökmenize gerek yok. Ama ilk başta yüksek ateşte yakarsanız yağ yanar ve o yağı bir daha kullanamazsınız. Ziyan olur. Hem de yaptığınız yemekler de kokar, yağ kokar. Ama bu şekilde yaparsanız yemeğiniz de kokmaz, hamur işleriniz de kokmaz, yağınız da yanmaz. 2-3 defa o yağı kullanabilirsiniz ve tasarruf etmiş olursunuz. Böreklerimi attım yağın içine, kızgın yağın içine attım ve alt üst çeviriyorum. İstediğiniz kıvamda kızartıyoruz ve pişen şam böreklerimizi içinden çıkarıyoruz, yağın içinden çıkarıyoruz. Yan tarafa da tabağıma havlu kağıt koydum, fazla yağını çeksin diye. Çıkardım börekleri havlu kağıdın üzerine koyuyorum. Tahta spatula ile biraz almak zor oluyor. O yüzden döndürüp duruyorum. <laughs> Şimdi bir tava çıkardım. İkinci bir tavayı da yerleştiriyorum. Onu da alt üst pişene kadar çeviriyorum. Ve pişenleri çıkarıyorum. Bu şekilde sırayla hepsini pişiriyorum.
Yağda sevmiyorsanız arkadaşlar çok az böyle tavanın altını yağlayıp gözleme gibi de yapabilirsiniz ama o zaman da gözleme tadı oluyor. Gözleme gibi oluyor. Asıl orijinal tarif bu olduğu için bunu yaptım. Bunu gösterdim size. Şimdi çıtırlığını da görün. İnanılmaz bir lezzet arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum. Yapın, büyüklerinize ikram edin. Ramazan ayında misafirlerinize ikram edin. Kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız çok çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.